Ee, şu, diğer soru şöyle. Tarikata girmeden evliya olunamaz mı? Şimdi tabii ilk öncelikle belki tarikat kelimesini kısaca açabilirsiniz.
Efendim, tarikat şimdi Müslümanlar arasında Nakşibendi mesela tarikat, tamam mı?
Evet.
Veya Mevlevilik bir tarikat.
Hı hı. Evet.
Yani bu farklı sufi gruplar var ya, bunlara tarikat diyoruz kısacası.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Efendim, eğer bu doğruysa, efendim bir tarikata girmeden evliya olunmaz doğruysa, o zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir tarikata girmiş değildi.
Hı hı.
Yani ashab-ı kiram.
Evet. Evet.
Asıl olan nedir? E, tabi birisi girdiyse bir zamanlar ben Allah'a ulaşayım diye e, ve bunun neticesinde girmiş, Allah'a ulaşmış da olabilir, ulaşmamış da olabilir. Bu niye böyle diyorum? Çünkü tarikatlar bir zamanlar böyle bir görev görüyordu. Hilafet ortadan kalkınca, asıl olan hilafetti efendim.
Evet.
Hilafet ortadan kalkınca, yani hilafet derken e, Raşid hilafet, yani dört hali, halife bittikten sonra.
Hı hı.
Ondan sonra kendilerini Emeviler de halife dedi, Abbasiler de dedi, Osmanlılar dedi, onlar halife değildi.
Aynen.
Onlar işte e, kral idiler, padişah idiler, babadan oğula geçiyordu.
Evet.
Onlar hani manevi halife değildi. Onlar ümmetin onun için bir icması var.
Hı hı.
Bütün ümmet diyor ki dört halifeyle o Raşid olan halife bitti. Hilafet-i Raşide dönemi bitti. Tam bunu herkes inanıyor.
Evet.
İşte şimdi o dönem bittikten sonra Müslümanların bu manevi eksikliklerini tamamlamak için böyle e, bir sistem kuruldu. Tarikatlar farklı yerlerde, Kadiri tarikat kuruldu, efendim Nakşibendi falan falan diye bunun.
Hımm.
Ama zaman içerisinde bunlar da yoldan çıktı.
Evet.
Vadlen Mesih Aleyhisselam diyor ki siz Mirza Gulam Ahmed yeni şeriatı kurdu, getirdi diyorsunuz. Diyor ki yalandır diyor. Çünkü ben diyorum ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hareket ettiği noktadan hareket et, onun durduğu yerde dur.
Evet.
Benim öğretim bu diyor.
Hı hı.
Ama değil, ey tarikat sahipleri, siz yeni şeriat getirdiniz. Bir sürü zikir, bir sürü fikir, bir sürü, bir sürü ne diyeyim, yeni ne diyeyim uygulamalar, şeriatta olmayan.
Hımm. Evet. Evet.
Böyle bir dönem gelince bu tarikatlar kendi önemini yitirdi.
Hı hı.
Ama bugün söz konusu olunca eğer tarikatlar diyelim dedim ya ki o Allah'tan e, e, ilham alın, Allah'tan yol, e, Allah tarafından yol gösterilen o hilafet dönemi bittikten sonra e, bunu buna şöyle benzetebiliriz. Efendim su yoktu, su bulunmuyor.
Hı hı. Evet.
Yani hilafet su. Su bulunmuyor.
Aynen. Evet.
Su bulununca ne teyemmüm geçerli efendim.
Ama su bulunduğu an bir insan ben efendim benim teyyümüm var, namazı kabul olur derse hayır olmaz.
Hı hı.
Hemen abdest alması lazım.
Evet.
Bu tarikatlar Vaadlenen Mesih Aleyhisselatü Vesselam gelene kadar belki bu bir görev görüyordu.
Hı hı.
Ama Allahu Teala tarafından o müjdelenen kişi geldikten sonra, Vaadlenen Mesih Aleyhisselam geldikten sonra o zaman teyyümümün hükmü kalktı. Yani tarikatların.
Aynen.
Su geldi.
Evet.
Nitekim Vaadlenen Mesih diyor ki ben gökten tam vaktinde ve zamanında gelen suyum diyor. Tamam, su geldi, teyyümüm hükmü kalktı.
Evet.
Nitekim artık ona tabi olmaları lazım.
Evet.
Bu devirde tarikatlar o görev görmüyor. Bu devirde birisi Rabbine nail olmak istiyorsa, Rabbine kavuşmak istiyorsa Vaadlenen Mesih'e iman etmek zorunda. Vaadlenen Mesih Aleyhisselam'ın bir sahabi vardı ona iman eden. O kendisi Afganlardan, Pathan biz onu diyor, Peştoca konuşan.
Hı hı. Hı hı. Evet.
O Vaadlenen Mesih'e iman etti. O biliyorsun bölgesel bazı şey oluyor, rekabetler oluyor.
Evet.
Bölgesel bazı insan ben efendim bu bölgeden sen gittin de Vaadlenen Mesih Aleyhisselam Pencap'tan.
Hı hı. Hı hı.
Oradakiler dediler bu Peştunca konuşanlar. Sen efendim gittin de burada hiçbirisini bulamadın da gittin de Pencap'tan birisini buldun da ona tabi oldun.
Hı hı.
O dedi ki benim Rabbim kaybolmuştu diyor. Rabbimi kaybetmiştim. Bulamıyordum. Tamam. Falanca dinde aradım, falanca tarikatı aradım. Hiçbir yerde diyor bulamadım diyor. Bir gün diyor bana bir de bir el diyor arkamdan uzandı. Dedi ki gel seni Rabbine ne diyeyim kavuşturayım, seni Rabbinin görüştüreyim diye.
Hı hı.
Ve baktım o el diyor Mirza Gulam Ahmed'in eliydi ve gerçekten de benim Rabbimle beni mulakiyetti, görüştürdü diyor.
Evet.
Tamam mı? Birinci Halife Hazretleri'ne sordular, dediler ki sen zaten çok büyük bir evliyaydın. Niye geldiğinde buna tabi oldun? Dedi ki ben önce Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le keşif haliyle, yani uyanıkken ne diyeyim, ne, keşif haliyle görüyordum böyle ve rüyada görüyordum.
Hı hı.
Şimdi diyor, şimdi diyor ki ben uyanıkken görüyorum diyor.
Rüyada. Hı hı. Evet.
Tamam, bu fark etti diyor.
Evet, evet.
Onun için Vaadlenen Mesih Aleyhisselam tabi olunca durum böyledir efendim. Hatta Vaadlenen Mesih Aleyhisselam bir gün bir sahabi anlatıyor, diyor ki bir gün Vaadlenen Mesih Aleyhisselam birisi soru sordu. Efendim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le nasıl insan görüşebilir? Vaadlenen Mesih Aleyhisselam onun yollarını anlattı ve diyor ki bana bakarak dedi ki veya Allah kime, kime lütfederse. Ve diyor ki o gece ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le görüştüm diyor.
Evet. Evet, evet.
Tamam mı? Bu devir artık tarikatlar devri kapandı. Artık bir tek yol var. O da Vaadlenen Mesih Aleyhisselam'a iman etmek efendim.
Evet, vaktin imamına. Evet hocam.